Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Redmi sekizi açacağız. Başlıyoruz. Açayım şu. Ay, açıldı. <gasps> Yanlış tutuyormuşum. Çok güzel. Buradaki şeylerine de bakalım. Kullanma kılavuzları falan filan. Şuna da bakıyoruz. Neymiş? Aa, bu da telefonu şey yapmak için galiba bir şey. He, anladım ben. Bu telefonu şuraları kirlenmiş ya, bakın görüyorsunuz. Siz şimdi göremiyorsunuz ama. Bunu bunun içine sokacağız. Ondan sonra buradan daha iyi bir sesler gelecek. Şöyle. Şöyle bir tane bir şey var. Bunu temizliyoruz. Açalım. Aa, kamerası böyle. Şimdi ben şifreye giriyorum. Şöyle masum şifre. Ay yok, olmadı böyle. Böyle olsun. Aa, açıldı. Nasıl? Bakın. Burada Redmi daha güzel her yerde satılıyor, alabilirsiniz. Ben telefon yüzünden almadım. Çok güzel. Göstereyim size. Buraya yemek sepeti, bir bir iki sarmal, sarmal video, Palma Mobil, üç dört beş, Video çözüm, orbital video çözüm, Miray video çözüm, E B A, Turkcell, orijinal matematik, çeviri, Sare, hava durumu, takvim, dosya yönetici, Mi video, notlar, Mixon topluluğu, araçlar, araçlar, ayarlar, Google, Google. Şöyle göstereyim ben size, okuyayım bunları. Yani çok güzel bir telefon. Yani çok beğendim. Şöyle kapatıyorum. Bye bye.